Merhaba arkadaşlar, Ulaş Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizinle beraber maden araştıracağım diyecektim ki yanlış söyledim cümleye. Ben buradan devam edeceğiz demiştim ilk videoda ki bayağı uzun süre oldu ilk video yükleyelim Minecraft'ın. Bayağı eleştiri geldi, texture pack kullanma. Abi texture pack kullanma, texture pack istemiyoruz. <laughs> Çirkin oluyor falan eleştiriler geldi. O yüzden ben texture pack kullanmayacağım. Artık default'a geçtim. Sandığım tıklım tıklım dolu. Gördüğünüz gibi burada bir büfteğimiz var. Meşale, kırık taş, taş balta, toprak, cam, pişmiş tavuk, kömür, tüy, domuz pirzolası, çürük et, ağaç odunları, işte kılıç, kalkan, o bu şu her şey var. Bir de Türkçe'ye aldım. Eleştiri birazcık fazla olunca Türkçe ve texture pack'i kapattım. Bugün ne yapacağız? Bugün Peaceful'da mıyım? Evet, onu isterim zaten, yani barışçıl'da mıyım? Zaten onu istediğim için onu istiyorum çünkü bugün madene ineceğiz. Ben videoya dahil etmemiştim madeni. Ben madeni buldum. Ama bunu videoya dahil etmemiştim ben. Bu arada yerleri tabi görüyorsunuz. Değişik geldi size yerler. Tabi böyle arada sırada olur. <laughs> Geliyoruz bakalım. Kılıç falan almayacağım. Yemek alabilirim. Domuz eti alalım. Ama domuz eti diyorum. Zombi eti alalım. Bir de pickaxe'imizi alalım. Biz gideriz madenimize. Madene gidiyoruz bu bölümde. Başka bir şey de yapmayacağım. Dungeon buldum bu arada madende. Onu da söyleyeyim. İlk dungeon'ımız bu bölümün adını maden keşfi ve ilk dungeon olarak koyacağım. Burada bayağı gittim. Bayağı kazdım, kazdım, kazdım. Yani onun bunun her şeyini belledim diyebilirim. Buradan iniyor. Aa, demir. Vallahi görmedim ha bunları kazarken. Demirler bize geliyor. Dur çıkar. Dungeon. Köfte oyun Dungeon. Hayır, fuck you. Aa, demir devam ediyor.
Burada bir şey yok. Hani anlaşılmıyor da o yüzden ne olduğunu bilemiyorum. Yanımda da saat var bu arada. Onun zamana bakıyorum bir yandan. 15 dakika tuttum çünkü YouTube 15 dakikalık başka, yani 15 dakikalıktan şey videoları izin vermiyor, yüklemiyor bende. İşte böyle maden buldum. Böyle burası boş. Bunu toplayayım. Bunu al abi. Fazla. Dungeon. Buradan yukarıya çıkalım. İşte Dungeon'imiz kömür. Oo bayağı cennet abi, cennet. Kömür cenneti. Göm abi, göm abi. Göm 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 abi. Göm göm abi kömürü. Gelsin kömürler. Dungeon. Experience'lar geliyor. IM. Maya. Yarın da İngilizce sınavımız var. Heyecanlıyım. Bugünün tarihini de vereyim. 11.11.2013 İngilizce sınavı. Dungeon'ımızı kıralım. Skeleton Dungeon'ı 4 level olduk. Of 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 of. Anasını. Redstone güzel. Ekmek, demir iyi, barut iyi, eğer, ip. Yani redstone'u buraya koyalım. Bread alalım. Ekmek, demir, barut, saddle, eğer, ip koyalım. Bunu birinci sıraya, bunu ikinci sıraya, bunu üçe, bunu dörde, yok bunu da buraya. Ondan sonra onu da buraya. Dunca, ben tabii bunları gezdim. Gezdim, sadece torch koydum. Chest'i de alalım. Chest'e yardımcı olur bize. Chest arıyordum. Chest buldum. Hop. Wow, wow, wow. Demirler var şurada. Şurada. Bu tarafa hiç gitmedim ha. İlk olacak. Ben madendeyken hiç sevmem hani peaceful'da olup olmamayı. Peaceful'dayken madene iniyorum ben. Hep onu severim çünkü. Peaceful'da olurken sevmem ben madene inmeyi.
Video karanlık çıkıyor olabilir. Ben bir brightness açayım da. Parlaklığı modu yapalım. Görünsün. Parlak. Kram sensin. Böyle yapalım artık daha iyi görürsünüz herhalde. Besi gelsin esinler. Hopa. Bajingo san dan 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 dan. Ne oluyor lan? Allah Allah. Ne oldu acaba? Ula o kadar geldim boş mu be? Ula ay be. Ya bu ne be? Oğlum benim bilgisayar kafayı yedi ha. Yarasaları sevmiyorum ben. Duncanlar. Demirler. Bir. Das kazma taş. Taş gibi kazma taş taş taş. Demirler önemlidir arkadaşlar. Elmaslar bol olmalı. İstiyorum ben elmas, demir, ben her şey. Demir demek her şey demek. İrone. İron. Dimont. İron alıyorum ben. İron. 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 İran. İran. İrone. İron. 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 Şurada altın olacak. Altın buldum ben. Altın. Bunları kazamaz. Taş. Ana buralara tutuyorum ben. Ana dışarı mı çıkıyor? Oha oha. Çok büyük abi bu. Hii. Lav. Demirleri topla. Hayır. Bir dakika abi, diamond var mı? Oo. Çekilin be, göremiyorum. Kaçıncı kat? 11. O olabilir bak. Yok. İnanılmaz büyük bir maden bu. İnanılmaz. Burası zaten bitiyor artık.
Oh. Riske girmeyeceğim o demir. Hiç ah ayağım. Için. Nereden geldiğimizi ben unuttum. Işık yok muydu? Heh. Lava. Oo. Daş. Kıramıyor. Denedim şansımı da olmadı. Birkaç dakika olmuş, ona bakayım, ona göre devam edeceğiz arkadaşlar. Dur lan, dur lan. 4 dakika 57 saniye daha ne videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yani eve döndüğüm anda video bitecek. Tabi yapabilirsem. Urtak. Becerebilirsek. Bildik mi? Yani 4 dakikada oynayamayabilirim hani. Abi nereden geldik? Nereden bulamıyorum ki. Neyse ya, videoyu izlediğim zaman bulurum. Bu kadar hani büyük ki. Nereden geldiğimi bulamıyorum. Bir dakika, acaba buradan mı? Işık mışık var. İran buldum ben. Buldum buldum buldum. Yerimi buldum ben. Süper. İşte bu. Bas abi. Hemen lapis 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 lapis. Hii. Lava.
Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ama evde olacağım ben. Bye bye.